Şu anda Bursasporlu ve Korrikulu, Bursalı ve Kosovalı minik kardeşlerimiz bir araya geldiler. Taş. Bu turnuvada 4 gol attı. Hakim sol ayağıyla düzeltti. Vuruşunu yapıyor ve gol. Mükemmel bir gol atıyor. Hakim Kaya mükemmel bir gol atıyor. Bursaspor 1, Korriku 0. Finale doğru ilk adımı Bursaspor attı. Gerçekten mükemmel bir gol. Şuti geliyor. Vuruyor ve golü atıyor. Mükemmel bir gol daha izliyoruz. Kosova temsilcisi Korriku 1, Bursaspor 1. Son bölümlerde Korriku, bakın sanıyorum arkadaşlarım görüntüye getiriyor. Korrikulular seviniyorlar. Bu arada maçın hakemi düdüğünü çaldı. Düdüğünü çaldı, maçı başlattı. Bursaspor takımı golü atıyor. Az önce çok üzüldü. Topu direğe nişanladığı için bir hata kaleciden, Severan'dan top ağlara gidiyor. Korriku 3, Bursaspor 2 değerli seyircilerimiz. Futbol gerçekten hayata fena halde benziyor. Hiç ummadığınız zamanda ummadığınız hatalar yapıp golü yiyebiliyorsunuz. Ummadığınız zamanlarda da maçı kendi lehinize çevirebiliyorsunuz. Atletik Bilbao ile Altınordu sahaya çıktılar. Hareketli topları da vuruyor. Mendy'ye ortasını şimdi yaptı. Kaleci topu uzaklaştırıyor. Bir vuruş, karambol, son dokunuş ve gol. Atletik Bilbao 1-0 öne geçiyor. Aymar Peña'nın attığı golle. Altınordu karşısında golle başladı Atletik Bilbao. Serhat önce başarılıydı, topu uzaklaştırdı ama küçük bir dalgınlık golü getirdi. Emirhan'ın olduğu bölgeye doğru bir hata. Gol pozisyonu, ikinci gol geliyor. 2-0. Aymar Peña durumu 2-0 yaptı. Aymar Peña 2-0 yapıyor. Atletik Bilbao Altınordu karşısında. Ve hakem düdüğünü çaldı. Bursaspor başlıyor üçüncülük maçına. Olabilir. Rakibinden sıyrıldı Emirhan. Pasını verdi. Gol pozisyonu. Vuruş ve gol. Utku'nun golüyle 1-0 öne geçiyor Altınordu. Forvet içerideler. Orta geliyor. Kafa ve gol. Evet. Bugünün başarılı isimlerinden 4 numaralı Ozan. Takımın stoperi durumu 2-0 yapan golü atıyor. Dönüyor. Ceza sahasının dışından Kaan. Vuruş 3-0. Burak topu ağlara gönderiyor. 3-0 oldu durum.
Kazanan Balkan Kupası'nın sahibi olacak. Bütün takımlar yerlerini aldı. Bütün teknik adamlar, yöneticiler yerlerini aldılar kenarda. Seyirciler yerini aldı ve mücadele başlıyor. İki takıma da başarılar. Bütün oyuncuların yanaklarından öpüyorum. 4 yakaladılar. Bir pas sağ kanada doğru. Orta arka direğe doğru. Kafadan sekti top. Bir kafa, bir kez daha ve vuruş ağlara gidiyor. Inigo Mendia durumu 1-0 yapıyor. İkinci dakikayı doldurduk. Üçüncü dakikadayız. Mendia'nın attığı golle Atletik Bilbao 1-0 öne geçiyor. Zorozua. Pası mükemmel. Mendia. Orta güzel. Kafa mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. Jon Ander Larrea. 2-0 yapıyor Atletik Bilbao. Evet, Arthur Şani Mehmet Seyit Özkan'ın yanına gitti. Bu arada köşe vuruşu kullanıldı. Gol pozisyonu ve top ağlarda. 3-0. Muguruza. Bilbao 3, Korriku 0. Mendia. Sekti top. Rodriguez 4-0. Ekain Rodriguez 4-0 yaptı.